Bugün Cellat abimizi oynuyoruz. Ee, namı diğer Silent Hill. dört kurbanımız da hazır. Hemen hızlıca bekletmeden maça geçelim. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Maçta görüşürüz. Yani Maraz'dan sonra şunun heybetine bir baksanıza ya. Adam ben keseceğim diye geliyor amına koyayım resmen. Ve reisi buldum. David Baba burada. Oo. Nice dodge. Özelliğin, ya ben bu katili bir kere oynadım bu arada. Hop. Yemedi. Oradan devam ettin ha. Bir can bitti. Bu arada Ruin'imiz yok. <laughs> Geçenki videoda Ruin'le Popgoes'u aynı videoda aynı şeyde kullandım diye yorumlar gelmiş. Popgoes'u tercih ettim. Ruin kullanmadım zaten. Ruin bir, bir levelde bunda. Adam almaya gidene vuralım. Boşluk değil mi? Selam reis. Clouded abla. Hoş geldin. Ananı ya. Çok sola yaptım. Ama daha demin aynısını sana yaptım amına koyayım yani. İndirmesene işte. Oo, jam bitiyor. Oo, wow, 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 wow. David. Bunu yapmana izin veremem. Pop goes bitmeden son saniye vurduk vallahi, o iyi oldu. Abla gel. Ya David Allah aşkına. Bir sal be. Aha. Hop, ona bir daha vuralım. David ne yapıyorsun? Acele ettik. Yani belliydi buna fake yedireceğim, ondan kırmaya uğraşmadım hiç. Şimdi kral seni kafese yollayalım. Görüşürüz. Allah'a emanet. Geliyorum geliyorum bekle. Reisi aldılar. İyi oldu. Yolla bunu da. Aa, bunun ikiymiş de neyse. Tabii ki de morumuz var. Ya reis ne yapıyorsun, bir git ya. Götünün dibinde adam öldürem, kafası öldürem, hala cendesin amına koyayım.
Harcamadı. Vay anasını. Ay! Güzel. İbrahim de dardı. Hop geri içeriye. Selam. Atladı. Hop geri buradan. Yine yedin mi? İbne ya. Ananı sikeyim. O değil. Oğlum göte bak la. Bu Smurf galiba amına. Nice. Ama iyi oyaladı yani, helal olsun. Bunu Beyaz'a yollayalım. Bayağı uğraştırdı çünkü hak etti. Hem ben kötü oynadım orayı hem de adam değerlendirdi yani kötü oynamamı. Arkadaşlar lütfen. Bunun sonu oluyor diye biliyorum. Ha. Aldın ha? David'e vuralım. David Allah aşkına ya. Base'in paletinin geçtim birazcık ama ayıp olmamıştır inşallah. David babayı da astık. Şimdi birisi tellerde. Oğlum ne oldu? Binge girdi lan. Ve Mori zamanı. Mori zamanı derken bir can kaldı amına. Üf. Bunun Mori çok güzel ya. Yani bunun Mori'si çok güzel yani gerçekten. Şunu bozalım. Şimdi buradan birileri geçmiş. Birilerine daha morilemem lazım ki maçı biraz eşitleyelim. Herkes burada toplanmış galiba. David kusura bakma. Öldürmem gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Bir can kaldı. Biri de telde. Biri hala telde bu arada. Şincik bir can kaldı. Bu iki candan birindeler. Ha biri orada. Onu gördük.
Okey. Ee, kafese yollayalım diyecektim. Aa, hiç. Sikerim. Aa! Okey. Kapının biri burada. Diğeri de orada. Şimdi bunun kırmızılığını buradan görüyoruz gibi. Yani. Aha. Burada. Kendini belli ettin. Reis. Tamam. İnşallah anahtarın falan yoktur amına koyayım. <laughs> Slow volt yaptı ya. Ben bunu hala kullanamıyorum bu arada. Atla kank buradan. Gelmiyor mu? N T. N T. Yapacak bir şey yok onun da tabi. Neyse buna moru çekmeyelim yeter. İki tane attık zaten. Bir de kan. Yani çok çok iyi bir maç oynamadım. Onu söylemem gerekiyor öz eleştiri olarak. Ama maçın başında dediğimde ikinci maçım oldu bu katilde. Pratiğim yok. Bakalım yine de dörde dördümüzü yaptık. Fena değildi, güzel maçtı. İkinci maçta görüşürüz o zaman. Gelin buraya şapşikler. Hop geldi. David Baba yine ilk bulunan isim oluyor. David Baba gel buraya. Selamlar David Baba. İndirsene şeki. İndirecekti ya bre. Bak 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 yan, yandaki yılanı gördünüz mü, yandaki yılanı? Öf öf öf. İçin bir yılansın sen öyle ya. Nereye gittin amık? Ya David ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Öf. Sikeyim götünü. Niye tempteniyorsun amına koyayım? Şuralara çizecek bari am. Aha. Tam geldiğim yerde bitti amına. Oha. Anladım. Yalnız buradakilerin hepsi bit hepsini bitirirseniz e, bütün genler diğer tarafta kalacak. Blooded. Bacım ne yaptın? Sen bitirdin değil mi onların hepsini? Göt. Gel buraya. Allah aşkına ne yapıyorsun? Bir hook'a iki gen bitti ve adamın oyalama süresi bu kadar. Hemen dönüyoruz alınana. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Hop duydum. Tamam sen biraz yerde kal. Sen etçük yerde kal, bir jenlere bakıp geleyim ben. Bitiyor mu la jenler he? Yapıyorsunuz mu? Ne oluyor?
Hadi David siktir git annem. Hadi. Evet. Dünyanın en güzel Morris'i. Karşınızda evet. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Dünyanın en iyi Morris'i. Mükemmel amına koyayım. Burada bir götlek var. Acaba bu tarafa mı gitti? Heal'ladılar bizim oğlanı. Geri böyle dolanmış. İz takibi devam ediyor ve McThomas. İşte o yılan. Ne yapıyorsun? Yeni mi aldın amına koyayım feneri? Yeni ilk defa mı kullanıyorsun? Neydi o hareket şimdi? Son anda bastı. Ve kafese gitmeye hak kazandı. Helal olsun. Bravo. Evet. İlk kafesimizi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Şimdi bu jenlerin hiçbir hareket etmiyor. Şu jen var. İki jen yaptılar, ondan sonra durdular. Bu yapılıyor. Yapmayın bunu da. Bozalım. Kafesten alındı bizim McThomas'ımız. Onu kim aldı? Hemen bana gösterin. Kim aldı onu? Claudette gel annem. Gel annem, seninle bir işimiz var, gel. Kanka da jenler bitmedi ya, kapıyı açamıyorsun. Lan dur dur. Aa şey, base buraymış. What? <laughs> Amına kodum. Pencerelerden vurulabiliyor. Kafan mı iyi? Tabi adamlar bilmiyor ki daha amına koyayım. Oyunda kim bilir kaçıncı maçları daha. on yedi on sekiz geldiği için ranklar. Oha ne amına koyayım, camdan vurdu yav diyor şimdi. Yani doğal olarak. Şuraya çizecek de girenmeden olsa. Şöyle. Oh. Şöyle yar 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 yar. Heh. Şimdi oraya ya oturarak girecekler ya da basacaklar. Oturarak girmeyi bilmiyorlarsa bastılar net. Wow, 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 wow. Haram orospu çocuğu. Ya Claudette yeter be oğlum. Başıma ne dert açtın ya. Hop. Easy peasy mi? Nice. Hem palet harcadı hem hasar verdik. Mana. Vuramadık ya la.
Hadi be. Tamam orada şimdi tele bas. Çok güzelsin. Oo fullendi mi lan o? Oğlum oradaki adam nereye gitti la? Ananı sikeyim öldü. Haydi. İyi. Şimdi bunu da base'e yolladık. O kapının biri burada. Heh, o da öldü. Hadi bakalım. Sonuncu eşten gitsin. Reis görüşürüz, Allah'a emanet. Yarrak gibi oynadın ama eşten gidebilirsin yani, sıkıntı değil. E işte benim bekliyorsun, ne yapıyorsun amına koyayım ya. Kapıdan gitse ya şimdi değil mi? Kapıdan gidiyormuş. Kanka ben eşi falan bulamam, hadi git la. Aha abi. Ya senin anan avradını tas götten sikeyim ya. Nasıl? Kapıdan neden gittin? Orospu çocuğu hiç diye bir şey var bu oyunda ya. Amına kodum malı ya. İnanılmaz amına koyayım ya. Adam hiç diye bir şey aramadı ya la. Adam hatch'in varoluşunu bilmiyor, kapıyı açtı gitti amına koyayım. Neyse manyak bir videoydu yine. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İzlenmeler güzel. Teşekkürler.